2004 yılında Akkoyun Orman Ürünleri adıyla kereste sektörüne adım atan firmamız, 18 yılda sektörün öncü üreticilerinden biri haline geldi. İstanbul'da 200 metrekarelik ufak bir atölyeyle Üzeyir Akkoyun tarafından kurulan fabrikamız, 2015 yılında 5000 metrekarelik bir üretim tesisine dönüştü. İnşaatlık kereste üretimiyle çıktığımız bu yola ihracat sandığı, palet, lambiri ayna, özel kesim kereste, silinmiş kereste üretimini de ekleyerek ürün yelpazemizi genişleterek büyümeye devam etmekteyiz. 18 yıllık tecrübe ve bilgi birikimiyle Rusya, Ukrayna, Bulgaristan'dan kereste ithal eden fabrikamızın Ukrayna, Irak, İran ve Somali ile işbirliği yaptığı ihracatlarsa 500 metreküpün üzerinde gerçekleşmektedir. Tüm Avrupa'ya nakliye ulaştırmakta, karayoluyla inşaat kerestesi ihracatı gerçekleştirmekteyiz. Akkoyun Orman Ürünleri olarak kaliteyi merkeze alan hizmet anlayışımızla üretimlerimize devam etmekte, üretim aşamalarımızda ise yüksek teknoloji ürünü olan makineler kullanmaktayız. Yerli ve ithal kereste çeşitlerinin biçildiği fabrikamız günde ortalama 100 metreküp tomruk kesme kapasitesine sahiptir. Firmamız kesimini aldığı bölgelerde 15 kişilik ekiplerle birlikte süreçleri ilerletmekte, ormandaki makine teşkilatıyla uygulamalarını gerçekleştirmektedir. Akkoyun Orman Ürünleri olarak yüksek teknolojiyi ve kalifiyeli iş gücünü kaliteli ürün portföyüyle tamamlayarak müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Gerçekleştirdiğimiz ICPM 15 uygulamasıyla Türkiye'de müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılıyor, ürünlerimizi ısıl işlemlerden geçirerek sizlerle buluşturuyoruz. Kereste fırınlama konusunda da öncü fabrikalardan biri olarak müşterilerimize zaman konusunda da katkı sağlamaktayız. Güven, kalite ve güler yüz anlayışımızla ilkelerimizden ödün vermeden yarınlar için durmadan çalışmaktayız. Uluslararası pazarda yılların verdiği tecrübemizle birlikte ülkemize değer katmaya ve kazandırmaya emin adımlarla devam etmekteyiz. Sorunsuz stok hacmimiz ve hızlı sevkiyatlarımızla müşterilerimizin talepleri doğrultusunda koşulsuz memnuniyet misyonumuzla her geçen gün daha da büyümekteyiz. İlk günkü gibi aynı heyecan ve üretim aşkıyla Akkoyun Orman Ürünleri.